Evet, Kutsal Kase. Vakit geldi. Hazır mısın sevdiğin adamın ölümünü izlemeye?
Seninkine hazırım asıl. Senin ölümünü izleyeceğim.
Sarı.
Aga bir dinle beni.
Sarı şimdi olmaz. Sonra.
Nerede olduğunu biliyorum.
Nasıl? Nereden biliyorsun?
Kırgın değilim sana. Kızgın da değilim. Tamam biraz kızgınım ama aslında senin suçun yok.
Bilal ne oluyor oğlum? Ne diyorsun?
Senden iki isteğim var. Birincisi, intikamımı al. Bizim gibi değilsin kardeşim sen. İnandıklarım var, çalışıyorsun. Ama biz kardeşiz ya. İntikamımı al.
Oğlum ne oluyor? Ne diyorsun? Ne intikamı?
İkincisi, çok mutlu et Ahu'yu. Onu o kadar mutlu et ki beni unutsun.
Bilal.
Çünkü o beni çok mutlu etti. Her şeyi unutsun.
Bilal.
Üzülmeyin. Gördüm aga dün. Halini gördüm. Konuştuklarını duydum. Duymasaydım keşke ama duydum.
Kardeşim ne diyorsun?
Unutun aga beni. Benim sonum tayin başından belliydi.
Bilal geldim ben. Ahu'yu almaya geldim. Gurur beni aradı. Beni alacak, bırakacak Ahu'yu.
Biliyorum.
He?
Beni de aradı, beni de çağırdı Gurur. Ama bir fark var. Ahu seni seçti.
Ne? Nasıl?
Gittiğin yer boş Şerif. Ahu'yu bırakmak için beni alacak, seni değil.
Bilal dur. Dur Allah aşkına dur. Yerini söyle Bilal. Bilal yerini söyle, geliyorum.
Hoşça kal kardeşim.
Bilal! Alo! Olmaz lan! Olmaz! Bilal!
Avukat!
Gazanfer! Gazanfer! Gazanfer geldi! Gazanfer! Gazanfer! Şerif. Şerif.
Ahu.
Ecevit dur! Sıkarım Allah'ıma. Önce hasar kontrol yapacağız. Düşündüm taşındım. Dedim ki ben bunlara en çok hasarı nereden veririm? Üçünün de canını aynı anda nasıl yakarım dedim.
Bırak Ahu'yu, geldim işte.
Ya ben de onu diyorum işte. Geldin. Kendi canını Ahu'ya feda ettin. Ahu da seni seçti zaten. Ama kadın diye ona torpil yapmayacağım. Onun da canını yakacağım. Ne yapacağım? Seçtiği adamı öldüreceğim. O yüzden o Bilal'e git dedi bana. Ben sana geldim.
Ecevit.
Bilal'e de zaten haber verdim önceden sevgilisinin onu seçmediğini.
Hayır.
Ha? Hadi geçmiş olsun. Böylece herkes mutsuz. Bingo! Ben kazandım yani.
Doğru, sen kazandın. Silahsızım. Kimseye söylemedim. Polise haber vermedim. Kendim geldim işte Gazanfer. Hazırım. Bırak Ahu'yu. Al beni.
Hadi yürü yavaş yavaş. Numara yapma ama.
Arabaya git Ahu.
Gidemem.
Arabaya git Ahu. Git buradan.
Bırakmam.
Git.
Gel gel.
Bir, iki.